Kırşehir Anadolu'nun ortasında sessizce dünyaya yön vermiş bir şehir. Burası Ahi Evran'ın şehri. 13. yüzyılda kurulan Ahi Evran Külliyesi yalnızca bir dini yapı değil, dayanışmanın ve sosyal adaletin merkeziydi. Abdallık geleneğini hala yaşatan Kırşehir, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na müzik şehri olarak girdi. Gökyüzüne bakalım. 13. yüzyıldan kalan Cacabey Medresesi Anadolu'nun ilk astronomi gözlemevlerinden biri. Toprağın altına indiğimizde Mucur yeraltı şehri bizi karşılar. Kaman'da yükselen 5000 senelik Kalehöyük herkesi büyüler. Hitit'ten Frig'e, Roma'dan Osmanlı'ya kadar tarihin katmanları görülür. Kırşehir küçük görünebilir ama bazen en büyük hikayeler en sessiz yerden fısıldanır. Siz Kırşehir hakkında ne düşünüyorsunuz?